Geçen çok eski bir videoda karşılaştım. Amerikalı meşhur bir şarkıcı Türkiye'ye geliyor. İsmi de aklıma gelmedi. Bieber. Ne Bieber'di o? Justin Bieber. Duydun mu abi ismini? Erkek, erkek Justin Bieber. Havalanına geliyor. Bizim gençler, genç kızlarımız havalanına karşılamaya gidiyorlar. Adam böyle öyle bir ilahlaşmış gözlerinde.
Hayatımın anlamı diyeyim. Üç yıldır bu konseri bekliyordum. Sonunda geldi.
Çok seviyorum onu. Buradan sarılmak için çok şey verebilirdim ama yani annemler izin vermiyor.
Hani sürekli ağladık ve ben dört yıldır bu anı bekledim. <laughs> Ve şu anda konsere gidiyorum, inanamıyorum şu an.
Gözlerini, dudaklarını, bakışlarını, sesini, kendisini seviyorum. Ben ona aşığım sanırım. Seni seviyorum Justin, tekrar Türkiye'ye gel.
Şu saate kadar biz burada duruyoruz. Göremedim. <laughs> Göremedim. Ya göremedim. Tamam. Hadi Bieber!
Bye bye.
Onu görmek bile büyük bir onlar için onur vesilesi. Dokunmak onun için artık bir şeref madalyası. Bir dokunabilse ona veya bir tokalaşabilse tamam ömür boyu böyle övünerek anlatabileceği bir övünç madalyası. Bu noktaya geldi bizim gençlerimiz.
Yandan da olsa hani gördük yani en azından. O da bir şey yani canlı canlı gördük.
Onunla aynı havayı solumak bile zaten bir
Aynen. Aynen ya. Aynı gökyüzünü gördük yani.
Aynı, Onunla aynı havayı solumak.
Aynı gökyüzünü gördük. Ayakkabılarını gördük.
Beraber.
Ayakkabıları bile bize yeterdi.
Adam arabayla gidiyor, onu göremedim diye hüngür hüngür arkasından ağlıyor kız.
What you gonna do?
Feryat ediyor, bağırıyor, dokunamadım gitti diye ya. Kim bu karşındaki insan? Bir gavur. Sonra sorsam ben Müslümanım dersin. Şimdi ne alaka? Ona karşı bu muhabbet ne? Bir genç kızın, Müslüman genç kızın, yabancı bir Müslüman bir erkek bile olsa aradaki biz mesafenin ne olması gerektiğini, mahremiyeti biliyoruz. Ona rağmen işte ne hale geldiğimizi görüyoruz, geldiğini görüyoruz yani gençliğimiz. Bu yolda devam ederse ne olacak ondan sonra abi? Su testisi su yolunda kırılır. Justin Bieber mi seni kurtaracak orada? Kendisi kurtaramadık, seni kurtarsın orada. Şimdi onların sürekli gündemde tutulmaları, benzeri insanların gündemde tutulmaları, meşhur olmaları otomatik insanların kalbinde sevgi, muhabbet vesile oluyor. Adamın senden haberi yok. Sen onun için ölüp geberiyorsun. Sen hasta olsan, bir yakının ölse adamın duymaz ya. Ne de duyacak? Duysa bile ne umurunda olacak yani adamın. Yani bir kesim, büyük bir kitle birkaç kişinin yanıp tutuşurken o yanıp tutuşulan insanlar o kitleden haberi bile yok. Sadece sevildiğini biliyor. Ama şahıs şahıs kimse bilmesi mümkün değil zaten. Yani böyle bir ortam oluşturuldu. İnternet, özellikle sosyal medya sayesinde.